El Fatiha.
Kaldır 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 kaldır. Ben diyeyim be sepet yanaşmadan buz düşer.
Hani bir şey olursa haberlere verelim.
He he. Ben hiç olmazsa diye yaşlı adam değil. Ya ne çıkmış diyorum yere. Ya Fevzi abi kalktı yukarı ya.
Allah rahmet eylesin. Son görüşüm.
Ya.
Geçiyor sana kadar.
Ama bina bina deme abi.
Bir şey 10 katlı binadır.
Evet.
Ya abi Fethi abi hiç şey olur mu? Diyor sıkıntı var mı?
Senin şansın var, elin kesilmiş, yoksa sen tepedeydin.
Ya vallahi yok gider ne yapalım ne? <laughs> Abi Kerim'in canı sağ olsun ya.
Ben videodur ha.
Kıymet bir tane adam. Ha.
Evet.
Uzaklaş.
Kıymet bir tane adamlık şey yap.
Oradan geçme. Gel buradan geç.
O bu tarafa geç.
Öleceğim, ondan sonra seni de şey sayacaklar. 30 yıl hapis.
Diyecekler şehit oldu.
He. Vay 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 vay.
Oğlum iki ya.
Mesih abi tam uçtu havaya. Alo. Efendim.
O buzu kıracak.
Kim mi patlamış orada?
He.
Daha hala da yanaşmamış ya bak. 10 katlı binadır ya.
Ey Kerim helal olsun vallahi.
Ben bu vince çıkmışım. Siz daha burada bina boştu, çıktım bu vinçlere, orada kompozito takırdı. Ben de bile az değil, buralara yabancı değilim yani. Elim yaralıyorsa ben çıkardım.
Vallahi Hafez ben çıkamam abi. Bende yükseklik korkusu var abi, benim ayaklarım titriyor.
Valla ben çıktım. Ben çıktım, yabancı bir ustaydı, kompozito takırdı.
Aha.
Yabancı bir ustaydı, kompozito takırdı. Böyle bir ilk başta korktum, sonra yavaş yavaş alıştım. Ama şimdi elim yaralıydı, yoksa yani kırardım böyle. Ya Allah. Sadık ne oldu? Su mu kesmen lazım? Su mu kesmen lazım abi? Allahu Ekber. Ne biçim büyük? Asi abi bir tane daha kırsa garanti olur, zararlı gelecek. Şeytan dibine o kadar su da girin yine de bırakmamışsın bak. Burada çok güzel olmuş. Ha? Evet abi.
Bazıları yer.
Aynen. Baba millet.